Herkese merhaba arkadaşlar. Üzücü bir videoda karşınızdayım. Hesaplarım 4 gün ban yedi. Azar hesabım ve onun cebinde bulunan tüm hesapların hepsi ban yedi. Sözde harici yazılmış. Gene chat bırakın haksız yere banlarından birisi. Onca hileci, onca won satıcısı piyasada gezerken biz gibi emekçi, biz gibi haklı oynayan adamların hepsi ban yedi. Normalde ben bu videoyu dün çekecektim. Hani dün çok atlatamadım bir türlü. Kendime gelemedim. Bugün sabah çekiyorum şimdi videoyu. Daha fazla konuşmaya gerek yok. Zaten konuşsak bile bizi ne dinleyecek ne de hakkımızı arayacak kimse yok. O yüzden konuşmayacağım. Arkadaşlar böyle bir durumdan sonra oyunu bırakırdım. Ama sırf sizler için devam edeceğim. Oyunu artık içerik için oynayacağım. 4 gün sonra videolarımın devamı gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.